Anne, burada Türkiye'de bizim memleketimizi yaktılar.
Anne. Öyle.
Kötü insanlar ağaçları, hayvanları, ormanları, insanlar yandı, hayvanlar yandı.
Ay. Ay ya. Hıh. Ne yapayım ne?
Kötü insanlar yaptı bunu anne. Her yer yanıyor, evler yanıyor, hala yanıyor anne. Bütün ciğerlerimizi yaktılar. Onlar orada yandı, biz burada yandık. Çok üzüldük. Tekrar fidan ekilecek anne, ağaç ekilecek tekrar anne. Biz de yardım edeceğiz.
Gelin. Hep beraber olalım.
Aha. Fidan al, hep beraber olalım.
Vallahi birer, iki benden.
Tamam. Senin için iki tane fidan dikelim, tamam mı?
Hadi Allah'ım, Allah'ımın al.
Allah söndürecek inşallah. Onların da kökü kurusun.
Ah, hadi bakalım.
Tamam, ikişer tane fidan dikelim hepimiz.
Tamam yavrum.
El ele verelim yeter ki, değil mi anne?
Ben ne yapacağım? Ben bilmem ne yapayım ben. Benden var mı ne yapayım?
Biz yapacağız, sen yapmayacaksın.
Öyle mi?
Tabii. Biz senin adına dikeceğiz inşallah fidan.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ağaçlık olacak, her yer ağaç yapacağız tekrardan.
Bu yangın sönecek. El birliğiyle hep beraber. Bu vatanımızın topraklarının ormanları yanmayacak.